Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben geldiniz.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Tamam Ceren, dedim ben.
Abone olmayı unutmayın. Videomuza hoş geldiniz.
Aa, aşağıda bir tane koca kafa vardı. Orayı geçtik.
Evet.
Evet, sırada buradan hop.
Oo, bunlar farklı bir koca kafalar.
Evet, burada kaldık burada. Bunlar bizi yer burada. Anam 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 anam.
Oo.
Aşama ikideyiz.
Oo.
Şimdi buradan buraya, buradan buraya.
Buradan buraya.
Buradan bura, buradan burası. Ama burası zor, bu zor biraz sanki ha, değil mi?
Bunlar güzel bir koca kafalar.
Evet.
Ya nasıl geçeceğiz ki? Buradan mı gideceğiz? Onlar kafamıza düşmesin. Anam aşağı düştüm, aşağı düştüm. İnanamıyorum.
Ama harbi koca kafalar.
Yedi. Şöyle bir kaçsak ne olur? Bu üstümüze düşer mi?
Bir şey olmaz, düşmez.
Aa, düşmedi hakikaten. Şuradan buraya.
Gördün mü?
Evet evet, böyleymiş zaten.
Sana yolu gösteriyor. Oradan.
Aslında ok işareti var da ne bileyim babacığım üstüme düşer diye ben şey yapmadım, oradan gitmedim. Ama doğrusu buradan gitmekmiş değil mi Ceren?
Evet.
Ne diyorsun Ceren? Evet, şimdi buradan aşağı atlıyoruz. Ceren ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyor.
Aa, buradaki koca kafa donmuş.
Oo. Nasıl bir koca kafa?
Ha, aşağı düştü. Çocuk aşağı düştü çocuk.
Evet, onu yakaladılar.
Evet. Vallahi ana bir kişi daha düştü.
Evet.
Koş koş. Buradan aşağı mı atlıyoruz? Ne yapıyoruz? Şuraya mı atlıyoruz?
Evet. Oraya.
Anam aşağı atladık ama inşallah burada koca... Aa, koca kafa var. Koca kafa merhaba. Ama bunlar da uyuyor mu ya? Ne yapıyorlar?
Uyuyorlar bence. Ne yapacağız?
Evet, buradan böyle.
Buradan. Sakın aşağı atlama, sakın.
Ee, aşağı atlarsam ne olur biliyor musun babacığım?
Evet, yediler.
Yakalarlar beni.
Oo, mor koca kafa.
Şimdi ana, aa, aşağı düştüm, aşağı düştüm, aşağı düştüm, hayır.
O koca
Anam anam.
Baba nasıl çıktın?
kafa. Koca kafalar seni yakalayacak.
Değil mi? Ceren, burada bu yeşil şeyler var ya, bunların üzerine atlayınca çıkıyor babacığım. Aa, bu ne, ışınlanıyor mu? Bu ne bu?
Hadi deniz.
Ya bu ne oluyor ki onda? Ha.
Bilmiyorum.
Tamam, biz şöyle çıkıyoruz. Tamam.
Ee, yolu takip.
Şuradan checkpoint yapalım. Evet, buradan hop.
Oo.
Anam.
Koca kafalara bak, koca kafalara.
Hop hop hop.
Evet evet evet. Tamam, burayı da geçtik. Çok güzel arkadaşlar.
Çocuklar.
Evet, aşağı atladık. Buradan ee, evet.
Arkadaşlar size bir şey diyebilir miyim? Bu oyun harbiden güzelmiş.
Evet, labirente geldik ve çok zor bir labirent bence.
Evet, çok zor.
Evet, hiç sevmediğim labirent. Burası değil.
Ben de sevmiyorum.
Şuraya bir bakalım. Burası mı? Ee, buraya bir gelelim. Sanırım burası da değil. Mi acaba? Aha. Anam. Küçücük bu.
Bu da büyük harbi.
Hop hop hop. Ay, üstümden.
Bak yolu buradan gösteriyor sana.
Evet.
Oo!
Aa. Arkadaşlar.
Çok büyük.
Arkadaşlar koca kafalara bakın.
Çok büyük yer değil mi baba?
Çiçek.
Anam evet evet. Şimdi buradan nereye atlayacağım ben? Kızım bak, kafasının üstüne atlasak buradan. Anam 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 düştük yere, düştük düştük. Gelme gelme gelme.
O mor.
Vallahi geliyor. Kaç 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 kaç.
Baba, burun, baba burnuna dokunsun mu mor olan?
Zaten babacım burnuma dokunursa ben mi dokunacağım onun burnuna?
Hı hı.
Dokunayım mı?
Dokun.
Dokunursam bence şey yapar ya. E, yer beni. Değil mi Ceren?
Onun ismi neymiş ki?
Koca kafa işte.
Çocuk kafa pembe.
Ah.
Pembe değil, mor.
Mor mu?
Aa, buradan bir saniye ne oluyor?
Evet, saçı mor. Yapma.
Aa, başka bölüme geçtik.
Buradan geçtik.
Başka bölüme geçtik kızlar.
Evet.
İkinci bölüme geçtin.
Oba. Oba. Hop.
Üçüncü bölüme geçtin.
Oba.
Aa, bir dakika ya. Burada nasıl yapacağız?
Koca kafalar bak, harbi koca kafalar bunlar.
Aa, aa, aa.
Hayır.
Aa.
Hayır babama yapamazsın.
Hayır.
Aa.
Koca kafa.
Tırmanamadım, bir saniye bir saniye.
Koca kafalar.
Hop hop hop. Koca kafa gel buraya. O. Aa. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Buradaki mantık şu. Ee, koca kafanın üstüne basacağız, tamam mı? Oradan merdivene tutunmaya çalışacağız. Koca kafalar gelin bakayım. Ha bak oldu, gördünüz mü?
Keşke babamı sarılsaydı.
Evet, tamamen şans eseri oldu bu arada.
Ya yine mi bu ya?
Çocuk.
Evet, yine labirent.
Koca.
Anam anam, koca kafanın küçüklüğüne bak.
Aa, çok tatlı.
Evet, onun yanına. Aa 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 aa.
Aa!
Aa, üstüne bastım.
Şunu?
Öyle değildi baba, yanlıştı.
Evet. Evet, burası değil.
Ya ama baba çok.
Ya labirent çok gıcık bence ya, değil mi?
Evet, çok gıcık.
Yani kafamız karışıyor. Aa, ana. Ee, a burası da burası da değil.
Ana çiçek.
Hah, bunun kafasını atladık. <laughs>
Çok tatlı değil mi?
Ya buradan geldik, pardon. Buradan geldik. Buradan bir bence bu ya burası da değil. E nereye kaldı?
Ya baba yanlış bildin her şeyi ya.
Başka bir yer kalmadı ki.
Yanlış biliyorsun.
E bu çocuk da gidemiyor.
Ne?
Aa bir saniye, dur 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 dur. Ee, ah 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 ah.
Aa, küçük çocuk kafa.
Öbür evet öbür tarafta sandım. Meğersem buradaymış. Dur dur dur, buldum sanki. Bir saniye. Tamam. Evet, onu yedi, onu yedi.
Koca kafa.
Aa, oo, burada da varmış.
Çok tatlısın ya. Ama çok tatlı baba.
Bence hiç tatlı değil. Anam.
Çok tatlı.
Aa, dur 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 dur. Anam nasıl geçeceğiz burayı? Yediler bizi, yediler. Koca kafalar yedi bizi. Buradan buraya atlayacakmışız ya.
Babam şu mor moru kafasına atlasın küçüğünü.
Ay.
Hayır
Babacım.
Çok tatlı.
atlarsa e, bizi yakalar.
Babacım. Atlayınca yakalıyorlar bizi.
Bir şey olmaz ki, yakın yakalasın.
Anam. Aşağı düşüyordum Nisa. Nisa aşağı düşüyordum Nisa.
Tekrardan yapabilirsin.
Oy.
Uy, uy.
Evet, bu kapıdan mı? Aa, aa, aa.
Ama bu kapılar. Ama bu kapılar çok sıkıcı.
Neden?
Harbiden geçemiyoruz ki.
Aa, yanlış tarafa geldik kızlar ya. Tüh. Buradan gitmemiz gerekiyordu. Şu kapıya giriyoruz. Aa.
O koca kafa var.
Evet bak şöyle yapıyoruz bak. Şimdi kap olmayan kafalardan çıkıyoruz hemen koca.
Pembe mor.
Oy ne koca kafa var burada. Aşağı düşersek var ya bizi yerler bunlar. Evet merhaba küçük koca kafa.
Aa, çok küçük bir tane.
Ama çok küçük.
Anam anam.
Oy.
Aa.
Allah Allah anam.
Anam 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 anam.
Ana.
Aa, aşağı düştük, aşağı düştük.
Anam.
Hayır. Hayır, gelme.
Hayır demeyin babamın.
Gelme.
Ölmeyin.
Oba, üçüncü bölümdeyiz.
Baba neyse. Üçüncü bölümdeyiz
Evet.
Evet, şimdi burada, burada, burada müziğimizi kapatalım.
arkadaşlar. Oo baba nasıl tırmandın oraya?
Şimdi odaklanalım. Bu mavi... Aa, özür dilerim, özür dilerim.
Hayır.
Bir saniye, burada amaç neymiş?
<laughs>
Bu mavilere değmemekmiş, değil mi?
Düştü baba.
Şimdi bu mavilere değmeyeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar çocuk nasıl geçti ama?
Hangi çocuk?
Çocuk harbiden geçti.
Hangi çocuk Nisa? Önümüzdeki mi?
Evet, önümüzdeki. Hemen o geçti. Hızlı hızlı.
Baba atlasın ben.
Sen gel baba.
Aa, değiyordu Nisa. Ah.
Oy. Ne yapıyorsun ya?
Merhaba.
Oy, oy kar yağıyor.
Evet de.
Lapa lapa kar yağıyor.
Evet, buradan hop hop hop.
Hop hop hop. O neymiş ya?
Ka- kardan adam değil mi o? Eliyle vurdu, gördünüz mü?
<laughs> Evet bu.
Bana da vursun mu?
Nasıl vuruyor diye.
Atlayayım mı? Bak şimdi nasıl vuruyor. Bak iyi bak şimdi, bekle. Bak pıt eliyle vuruyor.
Ama çocuk geçti.
Vurmadı.
Oh my god.
Bucuk. Oh my god.
Aa!
Aa, keşke şu şu senin.
Orası çok zor. Orası, burası çok zor. Burası çok zor. Burası çok zor. Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Hayır
Hayır.
Hayır.
hayır. Bak hayır ha.
Diğerine bir gitsene moruna.
Aa, yapamadım. Bir şey söyleyeyim mi? Orası çok zor.
Hayır baba moruna git.
Ana.
Morunun ee,
Hehe, kafalardan bildim.
oo, paralı bu arada.
Aa, zor gerçek. Burayı nasıl geçeceğiz arkadaşlar?
Yapayım mı ben?
Dur bakayım bir saniye babacığım.
Ama üf ya.
Zor babacığım, zor.
Zor vallahi zor ha.
Gerçekten zor.
Ama ne olur e, mora dokun. Oo, evet başka bir şey bu.
Buna mı? Aynısı işte.
Aynısı değil ki.
Ay.
O başka bir koca kafa.
Ha, küçük koca kafa.
Çok çok tatlı.
Şurada da o.
Keşke ben de bu koca kafalardan oynasaydım. Koca kafa oyna.
Aa, aa düştük düştük aşağı düştük. Gel beni.
Koca kafa gel beni öldür.
Çiçek. Kızı tata.
Koca kafa, koca kafa.
Bu harbiden yeni
Hop.
Atla.
gelmiş.
Atla.
Evet, yeni gelmiş bu koca kafa.
Atla. Atla. Kucak kafa. Nerede?
Diyemiyor Ceren koca kafa koca kafa koca kafa koca kafa.
Yine yine yapamadık, yine yapamadık, yine yapamadık.
Ay yapamadık ya.
Dur bir saniye.
Arkadaşlar benim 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 abone olmayı unutmayın ya.
Hop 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 hop.
Arkadaşlar bir saniye.
Hop. Hop.
Yapacak babam ama yapamadı.
Oo, ayağımız kayıyor hep ya.
Evet.
Nasıl yapacağız biz bunu?
Evet. Nasıl yapacağız arkadaşlar?
Hadi babama sorularımı yapsın.
Evet.
Ay.
Atla.
Atla. Atla baba.
Baba
Ha,
Baba
yaptım.
gördünüz mü?
yaptın. Da atla.
Hop. Aa.
Oh my god.
Aman tanrım.
Aman.
Orada ne var gördünüz mü?
Koca kafalara bakın arkadaşlar.
Aa, değmedim ama ya.
Ya. Değmedim babam, hala değiyorsunuz ya. Allah'ım ya. <laughs>
Ama bir kere de böyle bir şey değil.
Bak bun, bunda değdi mi?
Ama çocuk kafa var orada. Baba bak şöyle yapalım.
Sanırım gitgide zorlaştı.
Videomuz. Aa, baba yine yapamadım.
Evet. Evet ama siz çok ses yapıyorsunuz ya. Ondan dolayı biraz konsantrasyonum bozuluyor. Hop. Ova. Hop.
Oba.
Baba.
Ova.
Seni böyle eliyle dövsün mü?
Oba.
Kim? O mu? Hayır.
Evet.
Hayır hayır hayır. E buradan ne yapacağız? Ha, şuraya geçeceğiz.
Ben ben. Bu oyun çok tatlı bir şey.
Evet, çöle giriyoruz. Seviye dört çöl.
Oo.
Evet.
Desert.
Ee, bu da çok güzel
Anam.
Yüzük.
bir şarkı.
Evet ama evet buradan ne yapıyoruz?
Yapışmış da.
Evet evet dur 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 dur. Evet gelin bize, hop hop.
Hopa
Buradan buradan
Oy.
hopa.
<laughs>
geçiyoruz. Koca kafaya bak.
Aa,
<laughs> Ceren kadar değil mi?
ama benim gibi anne.
Evet, Ceren gibi.
Büyüğü de aynı benim gibi.
Aa, ne oldu?
Çünkü orada bir şey var.
Ne oldu? Heh.
Gördüm evet.
Ay.
Aa, değmedi ama ya.
Ana. Ana. Ne kadar büyükmüş ya.
Değmedi kızlar.
Ata.
Aa.
Ha, geçemedin yine.
Nasıl yani?
Nasıl yani? Niye sinirlendin abi ya?
Buna kadar
Ama babacığım bu değmiyor.
Zor.
Değmeden bizi bitiriyor.
bu
Ne kadar
Nasıl bu ya?
nasıl bir o kadar
bunlar zor ya.
Direkt direkt geçiyorum. Direkt geçiyorum. Direkt geçiyorum. Hiç e, hiç beklemiyorum.
burada küçük küçük kafa yok mu?
Hiç beklemiyorum. Direkt geçiyorum.
Küçük kafalara bak.
Aa bak küçük kafa var, gördün mü? Ben nereye gideceğim? Şu
Bunlara bak.
Kafa var.
anam oraya gideceğim. Dur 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 dur.
Allah Allah.
Dur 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 dur. Nasıl çıkacağız? Nasıl çıkacağız? Yere düştük.
Ya koca kafa gel.
Nasıl çıkacağız?
Oy, koca kafa gel.
Bunun kafasına basıp atlayabilir miyiz? Arkadaş. Aa. Arkadaş ya. Şimdi bir saniye. Şurada bir bakalım. Bak buradan gitmek daha mantıklı bence.
Hadi. Bence de. Çünkü atlamalar biraz zor.
Hayır, atlamalardan ziyade babacığım. Oraya yolu uzatıyor öbür yer.
Hayır diyorum ki atlamalar biraz zor diyorum. Çünkü biraz e, erken atlıyoruz ya.
Atlamalar. Anam yanlışlıkla buraya düştük. Doğru mu sence burası?
Doğru ya.
Evet.
Oh my god.
Evet doğru bak hop. Doğru muymuş? Bence doğru değilmiş.
Yanlış.
Değil mi Ceren? Ceren ne yapıyorsun Ceren? Ceren bak şimdi buradan şuraya atlayalım kuzum.
Sağ tamam.
Tamam bak burası bence doğru evet.
Aa zaten burada. Aa bunun yavrusu var.
Evet orada orada checkpoint var.
Çok küçük. Annesi var, babası var bunun. Aa!
Aa, düşüyordum, aşağı düşüyordum.
Çok tatlılar hepsi bunun. Evet. Ama birisi büyük de.
Hoppa.
Şuna bakın.
Evet arkadaşlar bunların hepsi çok büyük.
Dur bir saniye. Dur bir saniye Ceren.
Birisi küçük, birisi büyük, birisi büyük, küçük, büyük.
Evet şimdi bir saniye, bir saniye. Hop. Oy, oy yan, yanıyordum kızlar.
Bence de yanıyordu.
Baba.
Arkadaşlar babam birazdan hiç
Buna bak. Üç tane yuh.
Oo.
yanamıyor ama biraz yanıyor.
Evet şimdi ne yapıyoruz burada?
Oradan atlayacaksın ya.
Evet buradan kafasına bak.
Ama bunun kafasına nasıl atlayacağız?
<laughs> Gördün mü?
Uy, nasıl atladım baba?
Aa baba.
Evet. Bu bölümü de bitirdik.
Aferin.
Sırada hız koşusu. Evet. Evet buradan ha o o o hop hop hoppa hoppa.
Ses yok.
Baba çok hızlısın.
Evet kızım, o- bu zaten hız şeyi. Hız oyunu bu. Hızlı olan kazansın, tamam mı? Hoppa hoppa. Aa, inanamıyorum. Aşağı düştüm, inanamıyorum. Bizi yediler.
Vallahi benim ödüm patladı. O çocuk kazandı.
Ya hangi çocuk?
Oradaki, başındaki çocuk.
Ya ben onu geçeyim mi şimdi?
Tabii geçebilirsin. Baban çünkü büyüdüğü için o, on sana geçebilir.
Oba. Aa, bir saniye, yanlış oldu. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Evet yanlış oldu.
Şunun üzerine atlayacağız. Bunun üzerine niye atlayamadık?
Thank
Ata.
Hop.
you.
Ata.
Watch.
Hop.
Oh, what you gonna, what you gonna.
Hop. Ya bir şey söyleyeyim mi?
Kocaman. Baksana şuna.
Aa, nasıl olur? Nasıl olur? Nasıl olur? Ne, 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 ne.
Öldür onu.
Koca, bu koca kafaya bak.
Öldürdüm.
Ya Ceren ya.
Üf ya.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben burada şurada
Çocuk.
ama atlayamıyoruz ki ama.
Ama bu da çok zor.
Çok zorundan ziyade ee, düz mü atlasam ya şöyle?
Keşke biz daha çok hızlı hızlı olsaydık.
Aa, düz daha ileriye atlıyor bu arada.
Evet. Öyle ki.
Büyük.
O
Oy.
Oo!
Nasıl yani?
çocuk doğru biliyor.
Merhaba, merhabalar. Çocuk gitti Nisa. Nisa, Nisa gidiyorum.
Bunların ikisi e, bunların ikisi ne biliyor musun?
Anam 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 anam.
Baba, bir de anne, bir de çocuk.
Evet kızlar, burası zor bence. Hop hoppa.
Yok, zor değil bak.
Bir şeylerden dolayı zor.
Ondan sonra bitiyor baksana, çok hızlısın sen.
Ay.
Baba.
Şuraya atlayalım.
Arkadaşlar babam Buraya değildi.
Ay nasıl değdim ona ben?
Ama babam çok ee,
Çok kötü değdim. Dur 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 dur. Hallediyoruz hallediyoruz hallediyoruz.
çok hızlıydı.
Aa, yanlışlıkla değdim. Yanlışlıkla yanlışlıkla.
Baba yapacak bir şey yok, yapacaksın.
Evet yapıyoruz. Ceren nereye gidiyorsun? Suyun mu bitti Ceren? Ceren'in suyu bitmiş arkadaşlar.
Evet.
Ceren bir koşuyor, suyunu içip geliyor.
Arkadaşlar bazen ben de video çekiyorum.
Evet bu bölümü de aa ne oldu? Prenses Boss'a hayır, iptal edelim. Bitti mi ki? Tek oyunculu diyelim buna. Sanırım
Oo.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
E ben ne yapacağım ki buna?
Bu ne?
Ben ne yapacağım buna babacığım?
Oraya, oraya gideceksin işte. Onu oraya götüreceksin.
He tamam anladım tamam. Tamam anladım. Tamam yakında doğduk. Dur o gelene kadar biz buraya çıkalım hemen. Ana o ne? Ne oldu oyuna? Gelme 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 gelme. Oyun düzeldi şu anda. Az önce ne oldu? Hasar mı yedik? Ne oldu? Aa, Nisa. Etrafında bir şey var, ona değince bile ölüyorsun biliyor musun? Gördün mü? Bak. Aa, bunu buradan çıkartmak lazım o zaman. Kapatalım mı bence?
Hayır. Oo!
Ama geçemiyoruz ki. Bak bizi kovalıyor ve hızlı geliyor biliyor musun? Bak. Ana bak ne kadar hızlı geliyor görüyor musunuz?
Hadi bu oyunu alalım.
Ama ya şey ama haksızlık. Bak o bizden çok hızlı. Bak şimdi yakalayacak gene bizi bak. Geliyor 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 geliyor. Gelme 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 gelme. Ana.
Baba şimdi bunu buraya götüreceksin.
Aa ne oldu? Ana yer değişti bu. Anam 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 anam. O dükkan diyor ya, oraya girip ne yapacağız?
Onu oraya götüreceksin.
Tamam. Ondan sonra ne olacak?
O atlaması lazım oraya.
Dur bekle. Tamam. Buradan buraya. Hop.
Koca kız.
Aha.
Aa!
Aa tamam. Onlara girdikçe şey oluyor. Canları azalıyor. Bence yeterli bu kadar ya. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.